Herkese merhabalar. Ben Ahmet Maç. sekizinci Uşak Uluslararası Kısa Film Festivali'nde yönetmen söyleşilerinde bugün İlayda İşeri ile beraberiz. Hoş geldin İlayda.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, İlayda Ulusal Belgesel Yarışması'nda Çeşme filmiyle yarışıyor. Ee, kısaca kendinden ve filmden bir iki cümleyle bahseder misin İlayda?
Ee, tabii. Merhaba, ben İlayda. Ee, on sekiz yaşındayım. Boğaziçi Üniversitesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Çeşme filmimde bir kısa belgesel. Ee, Gagavuzların Moldova'da yaşayan Gagavuz azınlığının e, günlük hayatını e, anlattığım e, bir belgesel diyebilirim.
Güzel, zaten o e, hem coğrafyaya hem senin onlara yaklaşımına ben gireceğim ama e, filmi sorular sormak ve yeniden tazelemek için filmle olan, e, çünkü film izlediğimde de seni tanımıyordum.
Hı hı.
Sonra seni tanıdıktan sonra yeniden film izlemem gerektiğini düşündüm ve bugün izledim zaten.
<laughs>
Şöyle bir bağ kurdum aslında ben filmle senin bakışından. Bir sonraki film projeni de bildiğim için bir zamansallıkla bir bağ kuruyor gibisin. Yani belki rastlantılı olabilir bu ama hani burada da e, yeni film projende de e, hani bu tarihsel olanla ilgin ya da filmleri, hikayeleri buradan anlatmak istemende yönetmen olarak bir bakışın var mı yoksa sadece aslında rastlantısal olarak mı ya da bunu nasıl e, tanımlarsın?
Hı hı.
Çünkü çok tarihsel bir süreci anlatıyor. Hatta oradan arşiv görüntüleriyle birlikte başlıyor. İki jenerasyon, hatta üç jenerasyonu bir araya alan bir film. Bir sonraki film projende, kurmaca film projende böyle olacağını bildiğim için aslında tuhaf bir e, yönetmenlik bağı seziyorum burada. Haklı mıyım sence?
Ya bence hani sırf onun için bu filmleri çekmedim tabii veya çekmeyi düşünmüyorum ama hani onun ona bir bağım var aslında. Hani tarihsel olayları hani ya da olayları tarihsel bir bakış açısından yansıtmak hani seyirciye daha ilginç gelebilir gibi hissediyorum. Bir de e, o dönemleri hani bu seyirci sadece benim yaşıtım bir seyirci de değil, o dönemleri görmüş seyirciler de var. İşte özellikle Sovyetleri, hani benim kendi annem babam Sovyetlerin işte seksen doksanlarda nasıl olduğunu hatırlıyorlar. Ee, hani o yüzden o Çeşme filminde o jenerasyonlar üzerinden anlatmak aslında e, daha etkili geldi bana. Ee, Sovyetlerin hani e, doğmasından çöküşüne. Ee, bu yeni film projemde de hani bir dönemi anlatması, o da aslında kolektif bir bilinçaltının hani bir parçası olduğu için daha etkili olacağını düşünüyorum tarihsel anlatmam, anlamda anlatmanın.
Anladım. Ya bu jenerasyon meselesine daha sonra tekrardan döneceğim ama biraz e, yine yönetmen bakışında kalıp karakterlerle olan mesafeni ben biraz merak ediyorum.
Hı hı.
Çünkü ya bayağı unutmuşlar seni.
Hı hı.
Belki tek başına orada olduğun için de olabilir ama hani yokmuş gibi çok gündelik hayatına devam ediyorlar ve sen sadece onları içeriden biri gibi göze, gözlüyorsun aslında.
Evet.
Biz içeri, bizi içeriye sokuyorsun bir şekilde.
Hı hı.
Hani bu şekilde katılımcılarla nasıl bir ilişki kurdun ve e, bu bakış orada geliştirdiğin bir şey miydi yoksa böyle yapacağım diyerek yola çıktığın bir e, yaklaşım mıydı zaten belgesel yaklaşım mıydı?
Ya ben öyle yapacağım diye yola çıktım. Öyle olmasını istiyordum. Yani özellikle baş, en baş dışında hani araya başka bir arşiv görüntü koymamanın sebebi de bu. Ee, hani daha içeriden olsun istiyordum. Duvardaki sinek gibi. Onu da hani bu belgesel anlatımı araştırmıştım önceden. Özellikle Honeyland belgeselini izledikten sonra hani sevdiğim bir belgesel anlatımıydı bu. Hani yokmuş gibi karakterler de kameraya bakmıyor. Sadece biz hani oradaki bir objeymiş gibi izliyoruz karakterleri. Bu daha samimi geldi bana. Bir de belgeselin konusunu bu şekilde daha iyi anlatabileceğimi düşündüm. Karakterlere de bu yüzden filmdekilere de hani kameraya bakmayın dedim yani. Ee, <laughs> onlar da bakmadılar. Biraz hani profesyonel oyuncu değiller tabii ki de. Ee, ama bakmamayı başardılar. Özellikle çocuğa dememiştim ama Andrei çocuğun ismi. Ona dememiştim bakma diye ama o da bir şekilde alıştı ve hiç bakmadı kameraya. Bu da biraz <laughs> şans oldu. Yani tam istediğim gibi oldu o yüzden.
Yani çocuk bence e, inanılmaz yani o tek başına e, çok doğal kurduğu bir bağ var bence kamerayla.
<laughs> Evet.
Aslında belki biraz da ondan söz etmek lazım. Yani bu doğallık aslında belki Türkiye'de belgesel e, belgeselin algısında, Türkiye'deki algılanışında böyle çok başka bir belgesel yönetmeniyle daha konuştum bunu. E, yine e, festivalde. E, bir doğruyu kesin bilgilerle anlatmak gibi bir beklentiler var belgesele. Ama aslında senin filmin hem çok gerçek bir şey anlatıyor hem de çok bilgisiz bırakıyor seyircisini.
Hı hı.
Yani oradaki şeyleri, oradaki satır aralarını okuyarak belki bu bilgiyi ediniyoruz.
Hı hı.
İşte Mısır'dan konuşuyorlar, şaraptan konuşuyorlar, eski hayatlarından konuşuyorlar, gazetelerden, okul hayatlarından vesaire. Ama orada çok daha büyük toplumsal bir olayı da e, bize çağrıştırabiliyorsun. Hani e, bu karakterin önünde kurduğun ilişkiyle filmin hikayesini, e, bilgisizliği aslında e, yaratırken ki senin çalışmana ilgileniyorum. Kurgu, edit ya da daha öncesinde hani karakterlerle konuştuğun şey, şunu şu kadar anlatın, bunu bu kadar bahsedin gibi bir yönlendirme mi yoksa çok doğalca aralarında dolaştığın bir e, şey hizan mı vardı? Hani o nasıl bir çalışma metodu aslında bu? Bunu öğrenmek istiyorum biraz. Çünkü dediğin gibi yani çocuk çok doğal, her şey çok doğal ve ama bir yandan çok gerçek. Dediğin gibi çok bilgi vermeden de çok şey söyleyebilen bir film ben Çeşme. O yüzden e, bu doğallığını, bu yaklaşımını seviyorum.
Ee, ben hani dediğim gibi o daha içeriden, e, kamera içeriden olması için e, yani çok bilgi vermeden anlatmak istedim. E, aslında seyircinin kendi oradaki yaşayışı anlayıp kendi çıkarımlarda bulunmasını istedim. E, ama onun dışında orada e, kadınların oturup şarap içme sahnesinde aslında biz her şeyi a-, anlıyoruz, daha bilgi ediniyoruz. Orada biraz yönlendirdim aslında. Hani konuşmadan önce hani şunlardan bahsedin, işte eskiden e, nasıldı Sovyetler Birliği zamanında gençken siz hayatınız onlardan bahsedin veya işte Sovyetler Birliği dağıldığı zaman e, köyde neler oldu bunlardan bahsedin dedim. E, o şekilde hani biraz e, o şekilde yönlendi onların konuşması. Yoksa çok daha başka yerlere de gidebilirdi onların konuşması. Hani hiç Sovyetlerden bahsetmeyebilirlerdi bile. E, hani o şekilde bir yönlendirdim onları ama onun dışında çok bilgi veren bir belgesel olmasını istemedim dediğim gibi. Daha günlük yaşamlarını gösteren ve oradan çıkarımlarda bulunduğumuz, hani seyircinin de düşünmesini sağlayacak, hatta belgeseli izledikten sonra gidip araştırma yapmasını sağlayacak bir belgesel olmasını istedim.
Onu bence yapıyor ki gündelik hayata da değil mi? O mısırı konuşuyorlar, mısırı yiyorlar.
Evet.
Yani bunların seçimleriyle de aslında bir e, benim çok ciddi merakım var. Yani e, çok sosyokültürel bir hareket yapmalarının sıradan bir gündelik e, hayatları var ve yani mısır yemesini çekeyim bir gibi bir motivasyon. Yani sonucunda tek başına kalkıp Moldova'ya gitmişsin. Hani jeneriğe bakınca sadece senin adını görüyoruz. Hani e, belgeseli çekme cesaretin ya da hani oraya seni kalkıp götüren şey tam olarak ne oldu ve bu gündeliği bunun içine sokmak e, nasıl gerçekleşti? Aslında bunu soruyorum. Önce motivasyonu ve sonra hani e, yaklaşım biçimin.
Ben bu filmde de oynayan um, Maria'yı, orada işte çocuğun babaannesi, onu tanıyorum. Maria ben bir yaşındayken e, bana bakmak için gelmişti Türkiye'ye. E, ben de o yüzden şimdi ailemizin bir parçası. Ben de o yüzden her yaz gidiyorum o köye zaten. Hani o belgeseli çekmek için gidişim üçüncü gidişimdi. O yüzden hani ben de onların yaşantısını görünce bir de şeyi de fark edince işte e, çocuklarla artık e, Rusça konuşuyorlar. Hani kendi annesiyle e, Gagavuzca konuşuyorlar aralarında ama artık yeni jenerasyonda Rusça konuşuyorlar. Bu yüzden bunu da fark etmiştim. Hani Gagavuz kültürünün Türk kültürüne ne kadar yakın olduğunu ama gittikçe e, hani kaybolduğunu fark etmiştim. Bu yüzden bunu çekme gibi bir fikir gelmişti aklıma filmle de ilgilendiğim için. E, sonra işte bunu çekeceğim diye o köye gittim yine her yaz olduğu gibi. E, ve hani sahneleri önceden planlamadım. Çok doğal gelişti işte. Gerçekten onların günlük yaşantısı öyle olduğu için. E, hani her bir aktivite yaptıklarında kamera yanımdaydı zaten. Çektim. En sonunda da kurguda hani filme koyulabilecek ve filmin e, hani bir dramatik yapısını oluşturabilecek güzel sahneleri koydum aslında. Mısır sahnesi de onlardan biriydi. Güzel bir başlangıç olabileceğini düşündüm. O yüzden onu da koydum.
Çok iyi, çok iyi bence yani. Ee, iyi işliyor, gayet seviyorum. Ee, hatta bir kurmaca kadar estetik görünüyor. Belki bu yanlış bir tabir ama hani oradaki ko- çok kontrollü ve çok estetik bir e, yaklaşım var. Dolayısıyla hani film ilgi çekerek başlıyor. Ama buradan aslında senin bu Rusça meselesine dair çok iyi bir pas attın bana. Zaten bunu sormayı düşünüyordum.
<chuckles>
Ee, güzel girdi. Biraz yorum yaparak başlayacağım. Ondan sonra aslında soruya geleceğim.
Hı hı.
E, dile dair bir şey var aslında e, filmde. Hani Rusça, Moldovca, işte Gagavuzca, belki bazen altyazıyı kapatıyoruz.
Hı hı.
E, o, o, o halde bile anlayabiliyorum. Bir hibrit bir lisan dinliyor gibiyiz. İşte filmdeki karakterlerde zaten şey söylüyor, Kiril alfabesi öğrettiler ama işte bütün kelimeler Moldovcaydı, Moldova, Moldovancaydı.
Hı hı.
E, kimileri de diyor işte okulda Rusça konuşmayın diye işte teneffüslerde, pardon Rusça konuşun diye kızarlardı.
Hı hı.
İşte Gagavuzca konuşmamıza izin vermezlerdi ama şimdi işte yeni jenerasyonu Gagavuzca öğrenmeye teşvik ediyoruz diyor. Hani bir şekilde de filmde bu çatışma karakterlere bence taşınıyor.
Hı hı.
Yani işte küçük bir çocuk var, bir amca var, bir orta jenerasyon var. Ee, yani ne aslında çocuk diğerleriyle tam bir bağ kurabiliyor. Film onu bir hep bir başka bir yerde tutuyor.
Hı hı.
Ama ne de filmin dışında kalabiliyor. Belki işte e, bu yerleşememe hali, bu aidiyetsizlik hali işte ortanca jenerasyonda da var. Çünkü şey, şey diyor ya kadın, biz sadece Çeşme'yi bilirdik diyor. İşte geçmişine dair bir şey bilmezdik. Hani nereden geldi? Bir Bulgaristan diyor, bir başka bir şey diyor. Dolayısıyla aslında e, bu aidiyetsizlik işte ya da işte o hibrit bir lisan ya da işte başka bir otoritenin altında başka bir gündelik yaşam sürmek ya çok kavramsal bir sinema estetiğiyle aslında bize veriliyor ve bu ses bandını özellikle düşündüğünü varsayıyorum. Sen aslında karakterlerini seçerken bu kuşak çatışmasının neresinde duruyordun? Yani bu farkındalık, e, az önce biraz bahsettin ama belki biraz hani bu seçme işlemini bize az anlatırsan, hani bu farkındalığı geliştirmeni sağlayan ve sesle karakterleri birbirinden ayırt ettiğin bir filmin e, estetiğini nasıl kurdun aslında?
Hı.
Biraz biraz daha kavramsal bir yere çekmeye çalışıyorum meseleyi aslında.
Ee, Yani işte filmi çekerken de en baştaki amacım aslında bu kuşak farkındaki e, dil farklılığını da göstermekti zaten. Hani özellikle o yüzden e, hani çocuğu filmde yaptığım şey hani karakterleri tek başına da göstermek ama aralarındaki bağlantıyı da göstermekti. O yüzden ilk başta çocukla başladım. Daha sonra e, hani çocukla başlamayı önceden de düşünmüştüm zaten. Daha sonra o çocuğun ailesindeki diğer üyelerle arasındaki bağlantısını gösterdim ki Rusça konuştukları anlaşılsın. Daha sonra da ki ailenin e, büyük üyelerinin oradaki kadınların e, konuşmasında ayrıca göstermek istedim. Çünkü onların da hani Gagavuzca konuştuğu anlaşılsın, anlaşılsın diye. Aslında oradaki kurguda da e, hani amacım bu dilin farklılığını hani seyircinin hep fark etmesiydi. E, ama tabii bu Türkiye'de daha çok fark ediliyor. E, hani yabancı biri izlese bunu bu kadar fark etmeyebilir ama Türkçe bir Türk biri izlediğinde hani Türkçe olduğunu, Türkçe'ye yakın bir dil olduğunu anlıyor. E, o zaman daha net bir şekilde fark ediliyor. E, yani ya, kurguda da aslında hep hani buradaki e, farklılığı göstermek istemiştim kurgularken de. Dildeki farklılığı da hani ön planda olsun istemiştim.
Ki bu bence yani Türkçe bilmesek bile, Türkçe bilmeyen bir seyirci bunu izlese bile oradaki ton farkını, hani Rusça'ya kayan ya da işte başka dile kayan farkı çok net sezebilir. Yani çok sezgisel bir yerden de gidebilir seyirci.
Hı hı.
O yüzden kuvvetli olduğunu düşünüyorum ve bu aslında ses bandındaki bu kulak vermeni filme bir şekilde müziğe de yansıtmışsın. Hani müziği kendin yapmışsın. Hatta e, yine bir sonraki filmini, e, projeni bildiğim için hani yine onun da yapmak istediğini söylüyordun.
Hı hı.
Hani dil üzerine düşünen birinin ses üzerine düşünmesi, müzik üzerine düşünmesi aslında çok e, sinemayı sadece görsel değil, işitsel alanda da e, barındırması e, senin yönetmen yaklaşımına çok belli ki e, tesir ediyor. E, müziği yapmak ve müzikle olan ilişkini aslında merak ediyorum. Yani sanki her zaman dinlediğim bir müziği dinliyormuşum gibi hissettim belgeselde. Çok tanıdık bir yerden tanılıyor ama sen yapmışsın. Bütünlüğü orijinal bir müzik. Hani bu e, filmde müzik yapmak, yönetmenin müziğe yaklaşımı, filmin müzikle olan hissi, yani hatta şu anda Türkiye'nin bağımsız sinemasında neredeyse çok suskun e, filmler izlerken hani sende belki yepyeni bir arayış da var. Hani kendi müzik yapan yönetmen. Biraz aslında belki son olarak bunlardan söz edebiliriz. Hani müzikle olan ilişkin. Filme müzik yapmak.
Ya ben müziği e, ben dört yaşında piyano çalmaya başlamıştım. O yüzden müzikle hep ilişkim vardı ve müzikle dinlemeyi çok seviyorum. E, film özellikle hani film müzikleri benim çok hoşuma gidiyor. Ve çünkü film müziğini tek başına dinlediğin zaman bazen çok bir anlamı olmayabiliyor ama oradaki karelerle birleştiği zaman ayrı bir anlamı çıkıyor ve du- hani sahnedeki atmosferi belirleyen en önemli şeylerden bir tanesi bence müzik ve yönetmenin yapmasının da aslında avantaj olacağını düşünüyorum. Çünkü hani gördüğüm kadarıyla yönetmenler müzisyenlerle çalışırken hani ne istediklerini tam anlatmaya çalışıyorlar. Ee, hani ve müzisyenin de buna uymasını istiyorlar aslında. Ve hani yönetmen kendi yaparsa hani kendi kafamda bunları kurgulayarak müziği yaparsam daha avantaj olacağını düşünüyordum. Hani yapabiliyorken o yüzden müziği kendim yapmak istedim. Ee, Burada da hani Çeşme'nin müziğinde de amacım biraz sade olmasıydı. Bir de biraz etnik bir hava olmasıydı. Ee, o yüzden o şekilde yapmak istedim <laughs> Çeşme'nin müziğinde. Yani genel olarak müzikleri kendim yapmayı seviyorum ama hani bir avantaj sağlıyor bence.
Yani, e, umarım yapmaya da devam ediyor olursun.
<chuckles>
Yani, e, hem izlemek senden bir şey hem de dinliyor olmak bence gayet iyi. E, temelde aslında soracaklarım benim bu kadardı. Zaten hani süreyi de takriben yakaladık. Hani senin eklemek istediğin filme, e, dair konuşmadığın, söz etmek istediğin bir şeyler varsa benim atladığım, sormadığım, onları dinleyebiliriz belki.
Ee, şey diyebilirim. İşte daha önce dediğim gibi hani net bir kurgusu aslında yoktu ben filmi çekerken oraya gittiğimde. Daha çok hani daha doğal olmasını istediğim için oraya gittikten sonra çektiğim materyallerden oluşturduğum bir filmdi. Ve ona göre kurguladığım bir filmdi. Ee, onu söyleyebilirim hani belki e, nasıl yaptığımı daha iyi açıklamak için. Ee, bu şekilde.
Yani, e, bir son sözün yoksa o zaman böyle kapatabiliriz de dilersen.
Evet, tamam. Tabii olabilir.
Güzel. Teşekkürler. E, bizimle rica ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Yani buraya katıldığın ve filmini tekrardan senin ağzından dinlediğimiz için. Umarım bir sonraki projelerinde yine Uşak'ta ve başka festivallerde görüşmek üzere diyeyim.
Ben teşekkür ederim festival ekibine ve herkese.
İyi bak kendine. Güle güle.